Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden elektriksel alan, Coulomb kanunu, iletken ve yalıtkanlarla ilgili üniversite vize ayarında soru çözümüne devam ediyoruz. Dilerseniz 3. sorudan devam edelim. Hatırlarsanız ilk videomuzda 2 adet soru çözmüş ve 3. soruyu da çözeceğimizi söylemiştik. Yaklaşık 20'ye yakın sorumuz var arkadaşlar. Bunları 4 veya 5 video içinde sizlere aktarmayı düşünüyorum. Evet, 3. sorudan devam edelim bu kadar boş konuştuktan sonra. 3. sorumuza bakalım. 3 yük verilmiş arkadaşlar, şekilde de gösteriyor. Şekil biraz kötü olduğu için sizlere açıklamak istiyorum. Burada 7 mikrokolomb olarak verilen bir yükümüz. Yine aynı şekilde eksi 4 mikrokolomb olarak verilen bir yükümüz. Yine aynı şekilde bu da artı 2 mikrokolomb olarak verilen yükümüz var. Buradaki açı 60 derece ve bu mesafenin 0,5 metre olduğu bizlere aktarılmış. Şunu da aşağıya alalım. Evet, ne diyor soruda? 3 yük şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre 7 mikrokolombluk yük üzerindeki net kuvveti bulunuz şeklinde bizlere aktarıyor arkadaşlar soru. Yani neyi istiyor bu? 7 mikrokolombluk yük üzerindeki net kuvveti istiyor. Şimdi benim yapmam gereken neler? Öncelikle arkadaşlar yükleri tespit etmemiz gerekiyor. Baktığımızda buradaki yükümüzün artı olduğu, buradaki yükümüzün de artı olduğu için 7'yi etkileyen bir adet yük çizeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hiç şekli karıştırmayalım. Şöyle yapalım. Bu bizim 7 mikrokolombluk cismimiz olsun. Bu cismi buraya çizelim. Ardından ben bu 2 mikrokolombluk yük artı olduğundan dolayı burada arkadaşlar siyah renkle gösterdiğim bir elektriksel kuvvet olacaktır. Ben bu kuvvete F1 ismini verirsem aynı şekilde burada görülen eksi 4 mikrokolombluk kuvvet içinde arkadaşlar artı eksiği çekeceğinden dolayı bu cisme nasıl bir etkisi olacaktır? Cisme aşağıya yönlü bir elektriksel kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Buna da F2 kuvveti ismini verelim. Tekrar ediyorum, artı artı olduğu için bu pembe ile gösterdiğimiz 7 mikrokolombluk yük ona yanaşmayacak, ondan uzaklaşacak tam çaprazı biçiminde. Burada da çekeceği için onun hizasında ona yakınlaşacağını söyleyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar şu açı 60 dereceydi. Açıyı birazdan kullanacağız. Öncelikle ben arkadaşlar F1 elektriksel kuvvetini bulmak için gereken işlemleri gerçekleştirmem gerekiyor. F1'in formülü neydi arkadaşlar? KE artık defalarca yazıyorum siz de iyice pekiştirin diye. Çarpı Q1, tabi bu Q1 Q2 mutlaka mutlak değer içerisinde olmalı. Genellikle formülde yazılmıyor. O yüzden öğrenciler de hata yapıyor ama burada mutlak değer büyük bir önem arz etmektedir. Aynı şekilde R'nin karesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ben bu işlemleri yapmaya başlayayım arkadaşlar. Ben KE yerine 8.99 çarpı 10 üzeri 9 yazılacağını zaten biliyorum. Hemen 8,99 çarpı 10 üzeri 9'umu buraya yazayım. Aynı şekilde birinci F1 kuvveti hangi iki cisim arasındaydı? 2Q ve 7Q arasındaydı. Hemen ben 2Q için yazayım. Sırf 2 yazarsam hatalı olur. Çünkü burada mikro olarak verilmiş. Onu kolomba çevirmem için 10 üzeri eksi 6 ile çarpma işlemini yapmam gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde 7'lik cismin 7 çarpı 10 üzeri eksi 6 biçiminde tekrardan yazmam gerekiyor. Bölü aralarındaki uzaklığın karesi biçiminde. Bu arada arkadaşlar bu soruda bunun bir eşkenar üçgen olduğu belirtilmişti. Biz sorumuzda yazmayı unuttuk. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar yerde 0,5 metre olarak tanımlanacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla uzaklık 2Q ile 7 Q nereden çıktı? 2 mikrokolomb ile 7 mikrokolombluk yükler arasındaki uzaklıkta 0,5 metrenin karesi biçiminde yazılacaktır diyoruz. Tüm bu işlemleri yaptığımızda arkadaşlar cevabımız 0,500 gibi bir değer çıkması lazım. 0,500. Dilerseniz siz bilimsel hesap makinesini kullanarak tam sonucu bulabilirsiniz. Tabi bunun birimini de direkt şöyle belirtelim. Fakat benim işlemim bu kadar değil tabii ki de. Ben aynı şekilde arkadaşlar burada F2 içinde gereken işlemleri yapmak zorundayım. F2 neye eşit? Şimdi ona bakıyoruz. Yine aynı şekilde formülümü yazıyorum. KE çarpı mutlak değer içerisinde olması yine önemli. Aynı şekilde Q2 yüküm bölü R'nin karesi biçiminde tanımlanır. Şimdi işlemleri yapmaya başlayalım arkadaşlar.
KE yerine ben yine 8,99 çarpı 10 üzeri 9 alacağım. Bu bir sabittir. Formül kağıdı videomuzda bu tarz sabitlerin değerlerine ulaşabilirsiniz. Formül kağıdı elektriksel alan ve Coulomb kanunu ile ilgiliydi kanalımızdaki. Şimdi Q1 yükü. Ben artık F2'de hangi iki cismi inceliyorum? 7Q ile eksi 4Q'yu inceliyorum arkadaşlar. Burada 7Q için 7 çarpı 10 üzeri eksi 6. Aynı şekilde burada bakın eksi 4 yazmayacaksınız. Mutlak değer olduğu için bunu pozitif olarak yazacaksınız. Bölü 10 üzeri eksi 6 biçiminde yazılır. Ve aralarındaki uzaklığın karesi formülü uygulanır. Aralarındaki uzaklık yine 0,5 metrenin karesi biçiminde yazılırsa yaklaşık olarak 1 gibi bir değere karşılık geleceğini söyleyebiliriz. Siz kendiniz yine bilimsel hesap makinesiyle hesaplarsanız 1,020301 gibi bir değer aralığında bir şey çıkacaktır. Biz bunları tabii ki de tam değer alıyoruz. Şimdi ardından yapmamız gerekenlere gelelim. Şimdi bu açılar bize boşu boşuna verilmemiş. Sadece bu üçgenin bir eşkenar üçgen olduğunu belirtmek için verilmemiş tabii ki de arkadaşlar. Bizim burada öncelikle neyi soruyordu bizden? Yük üzerindeki net kuvveti bulun. Biz şu an itibariyle net kuvveti bulmadık arkadaşlar. İki cisim arasında bakın burada çapraz bir kuvvet oldu. Yine bu iki cisim arasında çapraz bir kuvvet oldu. Yani ya tam yatay ya da tam dikey bir kuvvet yok. O yüzden biz açıyı kullanmak zorunda olduğumuzu sizlere söyleyeyim. İkisinde de açıyı kullanacağız. Biz Fx bileşeni yani x yönündeki açısına bakacağız şimdi. X yönünde burada arkadaşlar tabii kosinüs 60 bileşeni bizim kullanacağımız bileşendir. O yüzden hemen ben yazıyorum. Kosinüs 60 çarpı. Aynı şekilde şimdi arkadaşlar burada bulduğum x değerlerinin toplamını yazacağım. Tabii x değerlerinin toplamını yazarken neyi kastediyorum onu anlatayım. Burada bakın x sağ tarafa doğru, yine x burada arkadaşlar sağ tarafa doğru. Dolayısıyla bu 0,5 ile 1'i toplarız. Yani 1,5 n işlemini çarptığımızda arkadaşlar cevabımız x bileşenimiz 0,75 gibi bir değere karşılık gelecektir. Ve aynı şekilde biz bunun y bileşeni de yazmak zorundayız. Y bileşenini nasıl yazacağız? Bir de onu aktaralım. Onu da arkadaşlar Fy biçiminde gösterirken bu sefer y yani dik bileşen burada şekle göre sinüs 60 kullanılacaktır. Ardından arkadaşlar sinüs 60 çarpı baktığımızda biri yukarıya yönlü. Buraya baktığımızda F1'in yukarıya yönlü. Yine aynı şekilde F2'nin de arkadaşlar aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla F1 yukarıya doğruysa pozitif gibi düşüneceğiz. 0,5'ten arkadaşlar F1'in yüküydü. 1'i çıkaracağız çünkü bu sefer ters yönlü gidiyor. Ardından bunun sinüs 60 bileşenini aldığımızda cevap tabii ki de küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımız için ve sinüs olduğu için negatif olarak çıkacaktır. Yani sinüste bilgisi yok. Büyük sayıdan küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımız için eksi 0,4 gibi bir değere karşılık gelecektir. Buradan arkadaşlar fx bileşenini bulduk. Fx bileşenimizi 0,75, yine aynı şekilde Fy bileşenimizi ise 0,40 diye yazarsanız buna uygun bir cevap olur. Hani 0,4 değil de 0,40 biçiminde yazalım. Çünkü 0,75'e göre düzgün durması önemli. Fizikte bu tarz kurallar önemlidir arkadaşlar. Tabi cevap hatalı olmayacaktır. Sadece güzel gözükmesi, fiziğin kurallarına uyması açısından önemlidir. Ardından arkadaşlar yukarıya yazalım. Aşağısı gözükmüyor olabilir videoda. Ben şimdi fx bileşenini buldum. Şimdi şurayı bir, evet geriye alalım. Yanlış sildik. Şurayı bir temizleyelim arkadaşlar. Ve buraya gereken işlemleri yazalım. F'in x bileşeninin değerini 0,75 olarak bulmuştum. Hatırlarsanız arkadaşlar x ekseni i olarak gösteriliyordu. Dolayısıyla ben bunu 0,75 i şeklinde gösterebilirim. Aynı şekilde diğer değerimi, y değerimi de arkadaşlar onu da fy biçiminde yazarsak eksi 0,40 olarak bulmuştum. Bunun değerini de arkadaşlar eksi 0,40 j olarak gösterebilirim. Siz eğer şeyi bulmak istiyorsanız bunların net kuvveti karelerini alarak kök içinde yazarak değeri bildiğimiz matematikten arkadaşlar hipotenüs gibi karelerinin toplamının kök içinde yazımından bulabilirsiniz. Artık onu da size bırakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu videomuzda bu soru üzerinde durduk. Bu soru gerçekten tam bir vize ayarında, çok da zor olmayan, sadece işlem kalabalıklığı olan bir soruydu. Şimdi dilerseniz bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki videomuzda bir sonraki videoda yer alacak. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.